Balon oynayacağım ama.
Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yine Slan, e, Slan yine demeyeceğim tabii ki.
Dur.
Bayağı kaçıncı Granny videosu oldu artık. Evet, e, evet. Bugün sizlerle birlikte Slendrina oynuyoruz gördüğünüz gibi. Slendrina serisi beşinci bölümdeyiz. Bugün artık şu şu Slendrina üçüncü bölümü artık bitirmek istiyorum. Hangi modda oynuyorduk lan?
Diyorsun kardeşim. Dur bana bana
Bir dakika, bir dakika. Şu G S gel Gülsüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Gülsüm. Bugün ne oynuyoruz?
Slendrina.
Slendrina üç oynuyoruz.
Tamam. Slendrina bir oynuyoruz. üç değil, üç, üç, üç çıktı mı lan?
Yani bir e, üçüncü şey demek istedim.
Ha, üçüncü haritada evet. Ben şu geçenki videoda hangi zorlukta oynadığımızı ben bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hard modda oynuyormuşuz. Evet, biz de fazla uzatmadan hard mod oynuyoruz.
Ben doğru
Evet, Gülsüm de e, biz daha oyuna başlamadan başlamadan o da demişti böyle olacağını. <clears throat> Hard, hard mod oynuyorduk dedi Gülsümcük Efendi. Ee, Hazretleri.
hizmetli.
Ee, burası kilitli abi.
Ben de o sırada balonla oynayacağım.
Tamam. Tamam, sen balonla oyna, çok fazla ses yapmazsan sevinirim. Abi her yerde kilitli bu ne ya?
Püh.
Her yer kilitli ya.
Püh püh.
Tükürme sen de dur. Lan, Slendrina dur. Abi şu an hard modda oynuyoruz, bir tık sıkıntı. Ee, burada bir şey yok. Tamam, şuraya gidelim. Buraya girelim abi. Hızlı hızlı hızlı. Belki e, şeye de geçebiliriz bu arada. Işığı yakma. Şeye de geçebiliriz erken bitirirsek.
Balonu e, lambaya değdirdim de on, o yanıyor mu diye yaptım.
Tamam. Evet. E, er, sözüm yarıda kaldı. E, erken bitirirsek e, Granny, ay, Granny demişim. Ağzım alışmış. Slendrina e, ikiye de geçeceğiz bu arada. Onun da bilgisini verelim Müslümcük, değil mi?
Evet, evet yalan.
<laughs> Tamam, şuradan gidelim.
How?
Şurası kilitliydi. Biri buna, biri buraya abi. Evet, burada bir şey yok abi. Şimdi bura, aha, burada da bir kitap varmış bu arada. Evet, üç kitap kaldı. Daha şimdiden beş, sekiz kitap toplamamız lazımdı Gülsümcük Hanım.
Kaç kitap vardı abi? Biliyorum bu.
Tamam.
Bu.
Sana da dediysek.
Tamamdır bu iş.
Evet arkadaşlar, şu an videomuzu devam ediyoruz. Bir anahtarımız daha var. Güzel. Tamam abi, burada bayağı bir çıkmadı. Tamam, buradan bir anahtar daha aldık hocam. Ee, şuraya gidelim. Ee, şu an üç tane bulduk hocam. Ee, burada Hah, ben de bir şey vereceğim mi diye. Anahtarı gördüm, parlıyor ya. Yemin et. Oha. Şimdi adlandıracağım ben. Slendrina, bir dakika abi. Şuradan mı gideceğiz? Diğer tarafa gideceğiz hocam. Tamam, şuraya gideceğiz de. Burası exit zaten abi, bir dakika. Ben şuralara dikkatlice bir bakmadım abi. Şuralara bakalım. Önceki bölümde kılbayı bit bitirememişiz burayı. Heh, tamam, bir kitap daha. Üç kitabımız kaldı hocam. Ee, açsana lan. Şurayı aç ilk önce abi. Arkalara da bakayım da. Hocam. Belki orada da olabilir. Lan dur lan. Lan tek tek gelin lan. Allah Allah. <laughs> Tamam hocam. Ee, şuraya girelim hocam. Burada bir şey yok. O kadar oda var. Lan şöyle gideceğiz değil mi? O kadar oda var oğlum. Nasıl bir şey yok ya. Evet, bir anahtar daha bulmamız. On iki kitabımız kaldı. Ee, şurada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buraya girdik mi? Bir kitap daha buradan merhaba be. Olmadı. İki tanesi eksik. Abi nereye bakmadık lan? Oğlum ben bu oyun benden dalga geçiyor ya. Galiba biz şu önceki de önceki gittiğimiz tarafta bir şeyler unuttuk gibime geliyor. Orada belki gözümden kaçan olmuştur diye düşünüyorum. Ee, şuraya gitmedik lan, doğru. Tamam, sonraki de burada abi o zaman. Ve en az bir tane çıkması lazım. Ama ben bir tane bulmuşum lan. Nereden buldum abi? Neyse abi, sorgulama. Vahiy yoluna mı geldi oğlum bana? Ha, burada anahtar verdiyse burada da bir kilitli oda vardır diye düşünüyorum. Evet. Dedikten sonra. Evet ama hiçbir şey çıkmadı. Bari anahtar verseydin de belki kilitli kapı kalmamıştır diye düşünüyorum. Muhtemelen de kalmadı abi. Bir tane kaldı hocam, onu da ver de gidelim ya. Slender'in ortasında oldum sen. Şurada lan. Bu sonra da bak, burada vermen lazım. Ha. Eyvallah reis. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuzu bitirdik. altı dakika olduğuna göre yani hatta altı yedi dakika falan işte. yedi dakika işte, tamam. Ee, kaçabileceğiz hocam. Kaçtık ve Granny, ay abi Granny deyip deyip duruyorum ya.
Allah Allah. Slendrina ikiye geçiyoruz hocam. Sabır ya. Evet arkadaşlar şimdi Slendrina. Bak hala Granny diyorum abi, dilimin ayarı. Ya. Granny deyip deyip duruyoruz. Slendrina ikiye geçtik. The Killer ikiye geçtik hocam. Medium bir modda, normal bir modda yani kısacası. Başlayalım hocam. Şimdi harita aldık. Yani gördüğünüz gibi burada harita alıyoruz da bizim haritaya ihtiyacımız yok hocam. Tamam, exit burası abi. Bitirebileceğimi pek sanmıyorum abi. Biz bunun çünkü daha önce şey Return muydu? Bir öyle bir modunu oynamıştık ya. Şu an evde çünkü üç tane düşman var bu evde hocam. Ve e, eğilme falan da yok yani yine. O Return'da eğilme falan vardı ama masaların altına eğiliyorduk yani. Ama bunda yok. Developer abimiz burada kaldırmış yani. Kaçacağız, kaçacağız mecbur. Labirent gibi yani. Öyle bir yer. Granny bak hala Granny diyorum abi. Slendrina bir, birinci bir de işte yani labirent gibi değil de bir yer var. İşte bir, ikiye ayrılıyordu hocam. İki yerde de bir kapı oluyordu. Öyle gidiyorduk. Baktım mı ben buraya ya? Ben çıldırdım abi. Ben baktığım yere bir daha bakıyorum. Tamam abi. Şu, buralar tamam. Şuraya gidelim. Çocuk ve Angela da var bu oyunda. Bir kitap. Alsana lan kitabı. Lan al. Ha, elimizle mi alıyoruz? Biliyorsunuz Gra... Abi niye Granny deyip duruyorum. Slendrina bir de yanınıza gittiğinizde direkt alıyor ama bu da elimizle alıyoruz. Tamam abi. Yanımıza gittiğimizde alıyor. Mesela şurada kitap var. Şuraya hemen gittiğinde şöyle alıyordu ama bunu da elimizle alıyoruz. Tamam abi. Onu unutmayalım. Anahtar abi. Allah. Ne yapacağım abi şimdi? Kapıyı kırıyor. Şuradan gideceğim abi. Oğlum bu ne lan? Labirent gibi. Ben burada kaybolurum lan. Harita var da abi, haritadan ne anlayacağız biz? Hah. Kitap bulduk.
Oğlum labirent gibi lan. Bu nasıl iş? Anam. İçimden sövdüm bu arada. Nah, bizim çocuğun şeyi lan bu. Buradan Slendrina öldü mü? Ne? Arkadaşlar bu oyundaki hikayelere de bakalım. Yani gizemler var. beş kitabımız kaldı. Slendrina ölmüş ve. Geçmiş olsun. Angela ne düşünüyorsun? Kızın ölmüş. Bundan sonra video sistemi de şöyle olacak arkadaşlar bu arada. Ondan da bahsedelim. Ee, çoğu videoda da bahsedeceğiz bundan. Yani bir gün video atıyoruz. Ondan sonra bir gün dinlenip ondan sonra atacağız videomuzu. Ondan sonra öyle hocam. Mesela bugün attık ya şimdi bunu. Bugünkü videoyu attık. Yarın dinleneceğiz, ondan sonra atacağız. Mesela ya ben bugünü cuma günü çekiyorum. Ee, yarın cumartesi ya cumartesi günü dinlenecek, pazar günü atacağız. Öyle düşünün hocam. Yani anlamanız için öyle anlatayım hocam. Günlerle örnek vererek. Ve bu arada gerçekten cuma günündeyiz şu an biz. Yani cuma günü çekiyorum, onu söyleyeyim de. Yani. Anahtarımız iki hala. Kilitli olan bir kapı bulamadık çünkü hocam. Ee, ben buralara geldim. Dur şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Ha. Oradan gitmiştik abi. Şu an kayboldum ben ha. Bir anda karşıma çıkacak diye var ya. Ödüm ödüm var ya. Çok fena patlıyor. Abi ben buralara gelmişim ya. Tamam ben buralara gelmişim abi. Ben niye geliyorum? Şu an çıldırdım. Ne kadar hızlı lan? Çocuğa bak. Ne bak ne kadar hızlı geliyor. Oğlum ne kadar hızlı gidiyor araba. Allah. Kapıyı yumrukluyorlar. Aç, açmak yanlış, kırmak doğru. Ya da yumruklamak. Tamam biz buradayız da. Exit.
Bir haritayı açalım. Buradan çıktıktan sonra gideceğiz. Döneceğiz. Ee, sağa döneceğiz. Dümdüz gidiyoruz. Ondan sonra nereye gitsek ki? Oğlum bu nasıl harita? Şuraya bak oğlum, haritaya bakın oğlum. Hocam bu nasıl harita? Tamam abi. Gidiyoruz. Şuradan döneceğim. Dümdüz gideceğim. Bir şeyler yapacağız. Şuraya bakalım. Ah, yes be. Üç kitap. Al al. Al al. Şuralara iyice bakalım. Bir şuraya bakalım. Şuralara bakalım. Şuraya bakalım mesela. Şuralara bakalım. Daha sonra şuradan dümdüz gideceğiz. Ee, buraya bakmışız. Mı? Bak şuraya bakmadık. Buraya baktık da şuraya bakmadık. Ah. O yes be. Buraya baktık çünkü eminim. İki kitap kaldı hocam. Buralara bakmamışız. Buralara bakalım abi. Anahtar. Bu da güzel. Bunu da şükür abi. Çok şükür. Çok şükür ya Rabbi.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Evet. Bu kapılar ne diysem artık. Kapılar kapı kapı değil ki oğlum bu kapılar. Tamam abi artık gidelim. Geri döneceğim hocam. Allah. Lan. Lan deme git. Ama ya. Çok hızlı geliyorlar. Allah. Bas bas bas. Bir kere ısıracağız beni burada dur. Daha fazla ısıramazsın beni. Hocam buna izin vermiyoruz ne yazık ki.
Bir an burası çıkmaz, çıkmaz sokak sandım abi. Artık peşimi bırak lan iki saattir. Tamam sağ ol. Tamam abi şu an. Dur lan. Yakışı oğlum. Dümdüz gidiyoruz abi. Ha lan lan hadi korkut hadi. Vur dedik öldürdün ama hocam. Canımın. Neyse. Lan Allah'ım. Dur şunu açak da girdiğimiz anlaşılsın hocam. Dön. Tamam. Ondan sonra gidiyoruz. Şurası mı çıkmaz sokak? Haritada bir yer çıkmaz sokak gibi. Neyse biz dümdüz gidelim de bir dakika. O zaman şurası mı? Yok hocam o zaman şurası. Lan bir dur hele, Slender'da bir şey çözmeye çalışıyoruz. Allah Allah. Tamam abi şimdi doğru yoldayız. Tamam abi. Ama çocuğum. Sen niye burada sen bak konuşamadım. Neyse abi bir kere ısırsın gidelim biz oraya. Daha fazla ısıramazsın abi. Hesap daha fazla ısırma seni. Bundan kurtulmak için rastgele gidiyorum da. Gel gideceğim oraya. Beklesin hocam. O beklesin hocam. Return versiyonunda e, şey de vardı. Granny de vardı. Lan iki tane kaldı lan. Nerede lan bunlar? Anahtar. Anahtar koleksiyonumuz var lan bizim. Lan. Çocuk da peşimdeymiş ya Allah. Lan. Öldük. Öldük ya. Game over abi. Tamam abi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Slendrina birde <clears throat> e, üçüncü bölümü bir hard modda bitirdik. Slendrina The Cellar ikide e, birin, yani zaten bunlar bunda bölüm yok. E, hard modda, ay, medium mod, medium modda, yani normal modda bitirmeye çalıştık ama olmadı. Evet, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İzlemesi canınız sağ olsun. Görüşmek